Evet, şu görmüş olduğunuz kaya oluşturduğumuz çapa noktası. Arif abi. İkili ver Ahmet abi.
Var benim.
Al abi.
Bir dakika. Şey versene. Ahmet ben benim sen verin.
Senin senin.
O zaman şey ver.
Oturan mı?
Aha.
Gözlüğüne dikkat et Arif abi.
Şunu kurtar.
Bunlar al bana.
Şunu oraya koy.
Ya.
Terledik güzel oluyor yani. Ama soğuk bir de yürüyünce terlendi var ya.
Aynen. Abi köpeği gör görebilirsin, ben göremedim.
Yatıyor kardeş orada ya. Sizin işiniz de bayağı zor ha.
Kolay iş yaptır lan kolay.
İndir. İndir. İndir, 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 indir.
Adamlar da kolay böyle yere gönderirler mi?
Tabii canım. Adam helikopter gönderdiler.
İndir.
Kardeş o taş boş da.
Gelsin. Gelsin arkadaş. Gelsin. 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 Gelsin, gelsin.
Evet, yaklaşık bir saatlik tırmanışın ardından kurtarma işlemimiz
Ali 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 yavaş yavaş Ali.
Gelsin.
başladı. Aşağıda bulunan
Gelsin.
köpek için.
Gelsin.
Yavaş. Az bekle dur.
Abi boşta taşlar falan varsa şey yap da Arif abi.
Ayağın yolunda boş taş varsa yola gitsin.
Tamam, tamam, gelsin. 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 Gelsin, gelsin, gelsin. Gelsin. Gelsin.
Hey hey!
Gelsin.
Vari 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 yavaş yavaş vari.
Virüs durumu nasıl abi sizde?
Hı?
İnşallah virüs falan yoktur.
Gelsin arkadaşlar.
Vari vari yavaş yavaş vari. İstersen şu ipi bir gönderelim, şey gönderme.
Gelsin.
Yavaş yavaş dolaşmış.
İpin durumu nasıl? Var mı? Yetiyor mu?
Var daha.
Var var abi.
Sen çok musun daha?
Var, on metre var.
Kaç?
beş altı metre var.
Ya yetmez o zaman ip.
Gelsin.
Abi ip mesafesi sanırım azaldı.
He?
İp yetmez o zaman beş altı metre varsa.
Ha, iki üç metre daha inebilirsin abi.
Gelsin. Vallahi mı?
Ha.
Gelsin.
Şu ağacın oraya inerse.
Gelsin. Gelsin. Gelsin.
Git baba abi.
Abi tamam.
Tamam mı?
Tamam ip.
Vardı mı?
Ya şey güvenli yere in en azından ya.
Daha gelsin bir, bir, bir yarım metre daha gelsin.
Vardı mı daha git şöyle. Vardı var var yarım metre var da.
Gelir gelir yarım metre.
Tamam. Boşluğu al hele.
Çekeyim yukarı.
Yok.
Yok yok tamam öyle.
Mal gevşedi mi?
Bir dakika.
Yok yok. Öyle tut Ahmet abi.
Tamam lütfen usta.